Merhaba sevgili yarışseverler. 15 Ekim Kocaeli programıyla karşınızdayım. Bugün güzel bir gün geçirdik. Hemen üzerinde hızlı hızlı geçelim. Bakalım neler yapmışız. Bursa'da birinci dörtlü ganyanın kolay içeri aldık. 2 numaralı Safkan. İkinci koşuda Ekürüler kazandı. Triple Azerex cazip bankomuzdu. Misli bulan dostlarımız da oldu bu oyunu ki Triple Azerex'te onların elini kolaylayan Safkan'dı. İkinci ayakta Belkıs Ana'yla kardeş iyi yarış beklediğim Köycü Bey dedim sevgili dostlar. O da oyunları para yaptı. Birinci dörtlü ganyandan zaten günün iyi biteceği belli oldu. İşte çok kolay bir şekilde iki bankoyla 1510 lira dörtlü ganyandan kazandık. Üçüncü ayakta yine sıkıntılı safkanların olduğu koşuda birinci ve ikinci atımız sevgili dostlar 1-2 bitirdiler. Master Classman çıktığı gibi kazandı. Beşinci ayakta Cincinnati Ateşi yine çıktığı gibi kazandı. Altılı Ganyan'da da Sagesse dedik son ayakta. İşte küçük kurgumuzda isabet sağlayınca sizlerin de kaçacak bir yeriniz kalmadı. Hani ben bu oyunu nasıl bozarım da bunu tutturamam. Öyle bir programdı sevgili dostlar. 8329 lira geniş altılımızda 7'li plasemizde iki misli isabet etti sevgili dostlar. Evet, bugünün keyfini yaşayalım. Ama unutmayın ki dostlar, altılı ganyanda her zaman kolay programlar veya tuttuğunuz atlar yan yana gelmeyebilir. Bu sebeple bunun sadece bir denemeler oyunu olduğunu unutmayınız. Lütfen bütçenizi aşmayınız sevgili dostlar. Evet, bu oyunu zaten katıl butonuna basıp ayda 60 liraya bir videoya üye olan dostlarımız da kazandı sevgili dostlar. Sizler de bütçem yok, ben 400 lira 500 lira aylık veremem derseniz kredi kartınızla veya telefon numaranızla, hatlı telefon numaranızla sevgili dostlar katıl butonuna basıp bize üye olabilirsiniz. Biz de sizlere daha uygun, daha tutarlı programları bütçesi az olan dostlara seçiyoruz sevgili dostlar. Evet, hemen yarına bakıyoruz. Bugün güzel geçirdik. Umarım yarın da devam eder. Evet, yarın Kocaeli ikinci altılı ganyanını sizlerle paylaşacağım. Kolay bir program değil. Birinci altılı ganyan daha tutarlı ama keyifli olması sebebiyle biraz daha heyecan, biraz daha beşli bahisleri bol olan ikinci altılı ganyanı sizlerle paylaşacağım. İkinci altılı ganyan 19'da başlayacak. Bu koşuda iki tane kaçak safkanımız var. Bonnaro ve Rüzgar Celal. Bonnaro Tayland'da çıktı bittileri çok oldu ama bozuldu safkan. Ben iki tane formda safkanı öne çıkaracağım. Ekaraj risk alınacak safkan konumunda, biraz kilosu ağır olsa da aprantisiyle çok uyumlu. Irish Million 6-1'den sonra sıralamadan beklentiye göre at yazabilirsiniz. İkinci aya geldiğimizde handikap 15, 4 yukarı Araplara ait 1500 kumda koşulacak bir koşu. 14 safkan start alacak. Bu tip yarışlarda çok öne çıkaracak bir atımız yoksa kalabalık tutulmasını her zaman salık veriyoruz ki gidişata baktığımızda dış start çekmiş Ser Şövalye, Nurluova, Nazlı Çocuk, Atlı Sultan gibi kaçaklar var. Ben Candarlı, Kaysbert yavrusu, Alma Atakaya ve Atlı Sultan'ı biraz daha öne çıkaracağım. 2-4-7, sonra 1-8, 10 ve 3 ve 5.
Üçüncü aya geldiğimizde şartlı 5, Yamak 2 sınıfındaki 3 yukarı İngilizlere ait 1500 kumda koşulacak bir koşu. Bu koşuda Must veya Tauzu birisi olmasaydı birini banko önerebilirdik. İkisinin de çıktı bitti yapma şansı yüksek. Ama ikisi de yan yana kaçarsa Line Empire bu tip yarışları çok sever sevgili dostlar. Beyond Redemption o da kalitedir ama onun da 144 gün arası var. Bu sebeple ben 3-5-2'yi ayırmayacağım. Ya ikisinden biri Mas ve Tauzu boş kalıp bitirecek ya da hızlı gidecekler. Line Empire'e yakalanacaklar. Daha sonrasında at yazacaklar. Özellikle Dılo'ya dikkat diyeceğim sevgili dostlar. Dördüncü aya geldiğimizde bu koşuda da ilk ayak gibi iki at arasında kaldım. Daha önceki yarışlarında 1400 kumda foto olmuşlardı. İki tane sevgili dostlar Daredevil yavrusu Devil Storm ve Winner Devil. Ben kilo avantajıyla 6 kiloluk avantajıyla Winner Devil'a kalem kırılabileceğini düşünüyorum. Devil Storm'da ciddi rakibi çünkü ön tarafta yavaş yavaş sindire sindire tempo yapan bir safkan sevgili dostlar. Ondan sonra tabii ki her koşunun sürpriz hanesi var ama biz her zaman en çok olasılık olarak yüksek ihtimallere dile getiriyoruz. Dileyen sıralamadan devam edebilir. Evet, 5. aya geldiğimizde bu koşuda birçoğu bir yarış koşmuş. Kapalı kutu konumlu taylar var sevgili dostlar. Evvelsi gün Adana'da son ayakta gördük. Bir yarış koşmuş. Sonuncu olmuş safkan bir anda ok gibi fırladı ve çok yüksek bir ganyanla oyunları para yaptı. Bizim de altınımızı elimizden aldı. Dolayısıyla bu tip yarışlarda ilk yarışlarına bakıp çok da fazla ölçü almamalıyız ama yine de ortaya koyulan argümanlar var. Bizim işimizde zaten o argümanları okumak, değerleme yapmak. Bunlara baktığımızda 105 gün aradan çıkacak Bakiyan sevgili dostlar, Alien yavrusu yani Pitfall gibi bir kalitenin anneden kardeşi. Ben yarışlarında sürekli numara götürmesini sevdim. Bugün belki çıktı bitti yapabilir. Sonrasında yine seri pedigli bir yarış gören 5 numaralı Zeus, yine sentetik pistte yarış gören yine seri pedigrili 7 numaralı Noda Saurun diyeceğim. 2-5-7'den sonra 6-9-1. Evet, altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde şartlı 19, yani şartlı 19 zaten yarış kazanamamış bir nevi yine maiden bir koşu sevgili dostlar. Baktığımızda gerçekten henüz handikap puanı bile toparlayamamış safkanlar, ancak 1400 mesafede 28, 29, 1500'de de 35'leri görmüş safkanları öne çıkaracağım. Beyond the Poach, 3 numaralı Trace Fever, 6 numaralı Rampasso ki 1600 kumdaki İzmir'deki son yarışında 44 yaptı. Dikkat diyeceğim, uygun kilolu ve Prenses Ece 2, 3, 6, 10, sonrasında 4, 5, 1, 9. Bu tip yarışlar biraz baht yarışlarıdır sevgili dostlar. <clears throat> Evet, gördüğünüz üzere ilk ayakta iki at arasında kaldım. Dördüncü ayakta iki at arasında kaldım. Bunlardan birine kalem kırabilirsiniz. Program kolay değil. İkinci aya dikkat, son ayağa dikkat, beşinci aya dikkat. Ama dikkat edilecek birçok koşu var zaten. Sizler de bu analizler ışığında biraz kendinize güvenip biraz kendinizi sevgili dostlar Ne derler? Bir şeyler üretip takip ettiğiniz atlar mutlaka vardır. Yani ortaya bir sinerji koymak için sadece yorumcudan bir şeyler beklememek gerekir. Kendimizden de bir şeyler katmak gerekir ve cesaretli oynamanız çok önemli sevgili dostlar. Bir atın AGF'sine bakmadan atın donesi varsa, yorumcu öneriyorsa, siz de tutuyorsanız onu gönül rahatlığıyla tek atabilirsiniz. Hepinize yarınki Kartepe programında bol şanslar dilerim.